Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan, ayakların yan basir yoksa
Dertlerimizi unuttuk. Ülke gündemini unuttuk. <clears throat> Şimdi biraz da kendimizi ülke insanıyla baş başa bırakma zamanı. Evet.
Benim babam bir polis.
Olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin?
Hayır.
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you."
Arkadaşlar çekime devam <laughs> ediyor.
Aa! Mehmet Şefim. Dur bakayım, arada çıplak kadın var mı? Hiç bakmadım. Çıplak erkek, çıplak kadın var mı? Hiç bakmadık. Mehmet Şefim. Şefim lütfen şefim. Rica ediyorum şefim.
Evet, bu haldeyiz. Çekim devamı böyle. Şöyle olduk.
Hay maşallah. Hay maşallah.
But your
Savage love.
It's love. Did somebody looking an angel?
This love. Looking at Kız bir dur.
<laughs> Tanrım. Şu 10 numara tepkiymiş bu arada. Ben de bu tepkiyi vermeye şu kadar yakındım az önce.
This love. Looking at Kız bir dur.
Dale. Dale don dale. Ya bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim size? Aşırı derecede Batuhan'a benzemiyor mu? Yanak yapısı olarak sincaplar. Bak.
Yanak yapısı olarak. Bakın bir yanaklarına. Çok benziyor. <laughs> Afiyet olsun hocam. Oha Aziye, ne yapıyorsun?
Arkamda Ağrı Dağı'nı gör... Efendim Sadullah amca.
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Senin avaya çekiyor mu?
Çekiyor, çekiyor. Güzel çekiyor.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus, mapus.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus.
<laughs> Efsaneymiş. Ya kuş çok iyi. Allah'ım. Allah'ım. Ödüm patladı. Cidden korktum. Ben harbi korktum. Ay. <clears throat> Yaralı oğlunu öldü diye evde mi bıraktı? Sevgilisini hastaneye götürdü. Yaralı oğlunu öldü diye evde mi bıraktı?
Hangi derdin dermanısın söyle de o derde düşeyim. D ayrı yazılması lazımdı.
<laughs> Ya bunu gördüm bugün, evet.
Gerçekten yani.
Ona mı sinirlendi? <laughs> Aa.
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba.
Abi şöyle bir hareket yapsam daha Allah'tan ne isterim?
Gerçi nereden bileceksin sen?
Yazık acaba. Ya! Ya bu ne saçma bir adet ya. Pozitroncum hoş geldin. Bu ne saçma bir adet ya. Yemin ediyorum aşırı rahatsız oluyorum bu adetten. Hey Allah'ım ya, evde 20 kişi falan var. Gerek var mı buna gerçekten? Ya dövme kısmı aşırı zevkli bu arada. Kesinlikle ona katılıyorum. Birine dövmek çok eğlenceli <laughs> yani gitmeden önce. Ama yani üf.
Batu'yu bir şey söyleyeceğim bu arada. Batu'yu dövecek olurlarsa öyle bir durumda ben de dövmek isterim yani. Niye ben gerizekalı gibi orada bekliyorum ki? Ben de gider döverim. Azıcık da ben vurayım. Bütün eğlenceden neden gelinler mahrum kalıyor?
Şimdi ben Bismillah demezsem şeytan benimle birlikte yiyecek değil mi? Ben yapacağımı biliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lan!
Are you crying?
No, I'm not.
Not Okay.
<laughs> I'm laughing.
You're happy?
I'm laughing.
Oh yeah, you're
Bu videoyu kaydetsenize 4 Eylül'e saklayın bunu. Bu videoyu kaydedin. Bu videoyu indirin, kaydedin bunu. Bunu 4 Eylül'e saklayın.
laughing.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ah. Ah. Oh my God.
Abla sana abone oldum, bu videoyu izler misin?
Ya canım karpuz çekti. Nereden bulacağım ben saatin 10.30'unda karpuzu?
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ah ya, kıyamam ya. Evet, ne haber? Piyade. <laughs> Yani çünkü yüksek ihtimalle zaten öncesinde konuşuyorlar ya askerdeyken. Böyle önemli birisi ziyaret edecek.
Efendim bu arada Cegati bizi hostlamış. Hoş geldiniz Cegati'den gelenler. Sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ederim hostun için. Cezasin 11. ayında efendim Eftalyam 2. ayında. 2. ayımızmış. Hay maşallah. Seviliyorsun ablam demiş. Camirio 25. ayında. Camirio'cum hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tekrardan ve tekrardan.
I'm gonna go. I need to go to work and make money for this fucking family. But you know, you guys have a great day. Just sitting around doing nothing.
Suçlu solaktı.
Haklısın Jennifer. Suçlu solaktı ve bizim gözaltına aldıklarımız arasında bir tek solak vardı. Katili bulduk Jennifer. Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Kızı seviyordu.
Seviyordu Müge Hanım valla. Kızı seviyordu. Vermeyince öldürdü. Şerefsiz, Allah belanı versin.
O Kadircan!
Samet.
Samet deme be abi ya. Samet deme işte ya.
Samet.
Evet. Evet Samet ne oldu?
My mom was cutting.
Ben ciddiyim, bu konuda çok ciddiyim. Şaka da yapmıyorum. Peki baktım ki Twitch falan filan işleri, YouTube işleri beni artık mutlu etmiyor. Yapmıyorum, etmiyorum falan filan. Ben bu işe giriyorum, haberiniz olsun, ciddiyim. Bu kostümleri giyip gidip sünnet düğünlerinde, organizasyonlarda falan dans etme planım var. Bence bu iş beni çok mutlu eder. Samet deme abi işte.
Deme işte ya.
Samet.
<laughs> Bence çok eğlenceli.
My mom was cutting onions and the cat is sitting there like crying.
Aşkım.
Oh, okay, darling, it's okay.
Ay bir kere Mia'ya da olmuştu.
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning.
Beni kaçırarak çok büyük yanlış yaptınız.
Niye, sen kimsin ki?
Sen bilmiyor musun benim babamın kim olduğunu?
Patron gelince kendini söylersin, çok konuşma. Hoş geldin patron.
Hoş geldin baba.
Kaan, ne yapıyorsun orada Kaan?
Oğlum süt pompası şey değil mi o?
Kaan, oksijen aleti değil o. Biliyor musun onun ne olduğunu?
Süt sağmak için.
Süt pompası Kaan o.
Oo, mememi kopardım be. Ne haber?
Alırım. Nah alırsın.
Kumru.
He Fırat he.
Gözlerim yaşardı. Değişiklik yapıp uzun makarna yapmışsın.
Tabii ki de.
Başka bir şey yapmayı bilmiyor musun?
Yok.
Hep makarna mı ulan?
He.
Oğlum bu senin başın nasıl lan? Başka bir şey yapmayı bilmiyor mu?
Yok abi valla.
Niye verdiniz lan bu kızı bana o zaman?
Abi valla sen aldın abi, biz vermedik ki zannediyorsun.
Ben de dedim Urfalıdır şimdi bize. Bilmem tava mava.
Zorla mı verdik?
Sen aldın. Sen aldın beni.
Ben almadım, sen zorla verdin.
Sen aldın ha. Ne yalan söyleme.
2020 yılıydı. Koronavirüsü geldi. Aylarca evden çıkamadık.
Yok, iyiyim. Kameram donmadı, gayet iyiyim. Dinliyoruz işte, ne yapalım. Hayat işte. Keşke Light Edit'i tekrar başa sarıp sarıp izleseydik. <laughs> Şu an beni çok mutsuz etti.
Tabii kızım, depremler, felaketler. <laughs> Ya dede amma sallıyorsun ha. La bir sus git içeriden vay çaklı mukamı getir. Kalk sen de arka sokakların 1 milyoncu bölümü başladı. Kalk.
Bu 10 numara bu arada.
Babe, what are you doing?
Aşkım dikkat et. Aşkım.
Oh my God.
İyi mi o hayvan? İyi.
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Bu nasıl bir etkinlik? <laughs> Yani bu <laughs> ne şekil bir etkinlik? Hayır, gerçekten öldü. Ve ölen şeyler hakkında <laughs> konuşmak istemiyorum. <laughs> Kuş öldü baby. Poposu, poposu. O bir köpekse kafayı yerim. Anne!
Elimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldiğimizde.
Ne ala, ben ne alaka?
Bakışları nimet nimet.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ben ne alaka ya? Ben ne alaka abi? Biz onu trollüne çektik. Hemşerim. Hemşerim. Biz bunu dalgasına yapmadık mı? Arkadaşlar. Unbelievable ya. Şu an unbelievable yani. <laughs> Gerçekten sinirleniyorum.